Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba.
Oh yarasın.
<clears throat>
Oh yarasın. Evet, babama bugün İngilizce sorular soracağım ve bilemezse şöyle örnek olarak kafasına yastık diye.
Tamam, ben de soracağım arkadaşlar. Ben de genel kültür soracağım. <clears throat> Bakalım bilecek mi bilemeyecek mi? Genel kültür.
Tamam, soruyorum.
Tamam.
Where are you from?
I am from Kayseri. I am from Turkey.
Türkiye değil. Türkiye Hin, e, Hin, şey Hindistan olarak anlaşıldığı için İngilizce'de Türkiye diyorlarmış artık.
Tamam. I am
Çünkü başka ülkeler e, e, şey diyormuş.
Hindistan gibi anlıyor.
Evet.
Hindularda Türkiye var, o Hindi.
Evet, dalga geçiyormuş.
Aynen.
Tamam.
I am from Türkiye.
Tamam.
Ya da I am from Poland.
Tamam, devam. Hı hı. Sen de sıra.
Ha, şişeyi bana ver de.
Yok, şimdilik gerek yok, bileceğim.
Yo yo, var var, sen getir bana şişeyi.
Ya ben bileceğim yani, bileceğim.
Yo, hayır hayır. Hayır hayır, bilemezsin.
Sıkıntı değil, bileceğim.
Bilemezsin. Hayır, bilemezsin. <clears throat> Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ankara.
Tam genel kültür oynayalım böyle.
Ee, ben sana ne sorabilirim ki? Sen her şeyi biliyorsun.
Hayır, her şeyi bilmiyorum. Bilmediğim çok şey var.
Sorunun bilmediğim cevabını sorsam. Ya ben İngilizce soracağım yine de.
Sor. Tamam, sor.
Ee, where, what nationality are you?
Suham.
What nationality are you?
Çok güzel. Çok güzel. Tekrar bir soruyu anlamadım ya.
What nationality are you? Bak, ben Türkçesini söyleyeyim, cevabını zaten bilemeyeceksin.
Vallahi bu soruyu anlamadım. Bilmiyorum yani.
Ee, milletin neresidir?
Ha, ülken yani.
Millet.
Ha, milletin neresi?
Hı?
Vallahi hiç duymadım bu soruyu.
Ben cevap veriyorum ve kafa, babamın kafasına vuruyorum. I am
He, ne, nasıl cevap veriyor?
Turkish.
He. Ha, Türk'üm.
From'u çıkartıyoruz. Ve Türkiye değil Turkish diyoruz.
He. Ha, yani Türk'üm. Türk'üm diyorsun, doğru mu? Tamam. Şişeyi ver bana, uzaklaştırma şişeyi.
Gerek yok ya.
Hayır, şişeyi bana ver. Bilemeyeceksin. Mustafa Kemal Atatürk ne zaman doğdu, ne zaman öldü? Ölmedi, kalbimizde yaşıyor, bunu unutmayalım.
Ölüm yılını biliyorum da.
Söyle.
bin dokuz yüz otuz sekiz.
Bin
dokuz yüz otuz sekiz.
doğum tarihi.
Doğum tarihi ne zaman? Her saniye için bir tane arkadaşlar.
Ne alaka bilmiyorum.
Yo.
Tamam kafama vur, bilmiyorum.
<clears throat> Vuruyorum ve bin sekiz yüz seksen bir. Biliyordun aslında bunu sen.
Aa! Aa, bin dokuz yüz otuz sekiz on Kasım değil mi?
Biliyordun. Evet.
Şey, e, şeye gitmiştik ya, Çanakkale ne alaka? Çanakkale Ankara'ya gitmiştik ya.
Müzeye. Aynen.
Oradan artık ezberledik.
Çanakkale, Ankara. Aynen.
<laughs>
bin sekiz yüz seksen bir, bin dokuz yüz otuz sekiz. Biliyordun aslında ama unutmuş olabilirsin.
Ee, tamam ben de bir Polonya sorusu mu sorsam?
Polonya sorusu mu?
Pięć plus pięć.
Pięć. Pięć mi?
Pięć.
beş.
Tamam. Beş.
yedi, dua, altı, şiş, çetin, pięć. Tam beş. beş.
Plus pięć.
yedi, dua, altı, şiş, çetin, pięć, şeş, yedi, ceşinç, cevin, ceşinç. Ceşinç.
Doğru.
Yani kızım diyor ki beş artı beş dedi.
Ne saçma sonra? Evet, <laughs> doğru.
Pięć plus plus'ı herkes biliyor zaten İngilizce plus plus. Plus artı plus. Gösterir misin onu? Getir.
Ya hayır.
Hayır hayır. Getirmesi gerekiyor arkadaşlar.
Aa, bir dakika. <laughs> Ee, babacığım, canım babam, canım.
Gel buraya gel gel canım. Canım kızım. Canım.
Canım. Yok yok gerek yok babacığım.
Tamam.
Ben bileceğim.
Cumhuriyet'in ilanı yıl olarak söyle. Mustafa Kemal Atatürk ne zaman Cumhuriyeti ilan etmiştir?
bin dokuz yüz otuz
Yok.
bin dokuz yüz bin dokuz yüz yirmi
Evet. Evet. Evet doğru. Yani şüphe ettiğin şeyi niye bili...
bin dokuz yüz yirmi üç
Aslında arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kızım biliyor ama bunu yemekten, yani bu şişeyi kafasına yemekten korktuğu için <clears throat> şüphe ederek yaklaşıyor. Yoksa biliyor.
bin dokuz yüz bin dokuz yüz yirmi üç Aklımdan gitti de şimdi hatırladım.
Evet. Sor.
Alayım ben şu şişeyi. <laughs> Ee, aklımda soru yok.
Tamam al hadi o şişeyi.
Polonya'nın nüfusu.
kırk milyon.
Ben bile bilmiyorum.
kırk milyon. Türkiye'nin yarısından.
Benim bilmediğim için.
Evet sen bilmediğin için sana vuruyoruz arkadaşlar.
Yok yok. <laughs>
Tamam. Söyle.
Hadi sen söyleyeceksin.
Ha ben soruyorum. Tamam soruyorum. Yazıyı ilk bulan kavim. Yani ilk bulan devlet. Öyle söyleyeyim.
Sümerler.
Evet.
İspanya'nın başkenti miydi?
Evet, başkenti Madrid.
Ha, doğru.
He, sorayım, getir bana ver, bana ver. Niye vurdum ben Madrid dedim. <clears throat> Tamam arkadaşlar, böyle ülke soruları soralım, daha güzel oluyor aslında. Hem bilgi önemli, genel kültür. Siz de babanızla ya da annenizle, ailenizdeki arkadaşlarınızla, akrabalarınızla oynayabilirsiniz.
Kardeşinizle mesela.
Hemen, aynen hemen soruyorum. İngiltere'nin başkenti neresidir?
Hayır.
Hayır hayır yok arkadaşım.
Ben bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun? Hem akrabalarımız orada İngiltere'de.
Ha.
<clears throat> Hatta bugün yarın da İngiltere'de misafirimiz geliyor.
Bir tane baş harfini söyler misin baba?
Hayır hayır hayır, baş harfini falan söyleyemem.
Ama ben... Dur dur dur.
Hayır hayır. İngiltere'nin başkenti neresidir?
Hayır. İngiltere. Başka bir şehir söyle oradaki.
Hayır. Bradford. Manchester.
Manchester.
Başkenti.
Bradford, pardon, Bradford.
Hayır. Hayır.
Bilmiyorum, benim kafama buralı.
Evet, vurabilirim.
<laughs> Tamam söyle.
<clears throat> Londra. İngiltere'nin başkenti Londra.
Onlar orada yaşamıyor ki.
Ee, sen sadece İngiltere'de bir şehir söyle dedin.
Baba hem orada yaşıyorlar dedin.
Hayır, sen sadece İngiltere'de yaşıyorlar. İngiltere çok büyük bir ülke.
Hayır, sen o, o ülkede yaşıyorlar dedin.
Evet, o ülkede yaşıyorlar. İngiltere işte. <laughs> Anlamadın mı?
Ya.
İngiltere'de yaşıyorlar kızım.
Tamam, ben alayım.
Ve İngiltere'nin başkenti de Londra.
Ben alayım.
Nereymiş?
Ben alayım. Londra.
İspanya'nın başkenti.
Madrid.
Bravo.
İspanya'nın nüfusu. bir, iki, üç, dört, beş.
Söyledim ya kızım biraz önce.
İspanya'nın nüfusu.
Söyledim ya işte otuz beş milyon diye.
Madrid dedin ha. Ne otuz beş milyon, elli milyon baba.
otuz beş milyon. Ha, elli milyon doğru. Hayır, başkent soralım ya.
Ben bilmiyorum ki başkentlerini.
Başkent bence daha mantıklı. İşte bunu aslında çalışsak olur. Bak gerçekten güzel bir soru.
Aa, bugün şehir ismi oyununu oynayalım mı videoda?
İsim şehir mi?
Evet.
Olabilir ama o zor. İki kişiyle olmaz ki.
Annem de gelir.
Olabilir. Bakarız duruma göre.
E o zaman sen sor şimdi.
Hayır, bana niye şimdi durduk yere?
Sen vurmadım ya otuz beş, otuz beş milyon dedin, ben vurmadım ya.
Aa bak, o araya bak abo. He, biraz önce vurdun ya.
Yo.
Vurdun vurdun.
Ne ara?
Vurdun. <clears throat> Tamam, soruyorum. Kayseri'nin nüfusu. Hadi.
Nüfusu.
Evet, Kayseri'nin nüfusu.
Bir buçuk milyon.
Evet, doğru. Tamam, bir daha soru sorayım.
Yo.
Türkiye'nin nüfusu. Ülkemizin nüfusu ne kadar? Çok basit.
kırk milyon.
E, otuz beş milyon.
Yok kızım, on milyon nüfusumuz var.
Şaka yapıyorsun.
Polonya'dan büyüğüz biz kızım. Polonya nüfusu kaçtı?
kırk.
İspanya'dan da büyüğüz.
yetmiş.
Çık çık.
yüz milyon.
<coughs> Hayır, aşağı in.
doksan milyon.
Hayır.
seksen milyon.
Hayır.
seksen beş.
Evet. seksen beş milyon nüfusumuz var.
Ben bir şey diyeceğim. İstanbul'da ne kadar o zaman kişi var?
on altı milyon.
Ben bir milyon falan sandım.
Yok. Kayseri bir buçuk milyon. İstanbul on altı milyon. Ankara yedi milyon. İzmir beş milyon. Türkiye nüfusunu bilemediğin için bu da arkadaşım.
Ama bana söylemedin ki.
Tamam sen sor hadi. <clears throat> Tam ben kendimi vuracağım.
<laughs>
Şöyle.
Eee, yo, sen kendine vuramazsın ki. Eee, ben kaç yaşındayım?
on bir yaşındasın. on bir yaşındasın. Ve yedi, altı, beş dakika, altı, dört daha on.
Baba ben seni böyle cimcikledim ya.
on bir yaş on gün.
Sanki bilem.
on bir yaş on gün. Evet, on gün.
Ben seni baba böyle cimcikliyorum bilmiyormuş gibi yaptı. <laughs>
Ha tamam, vuracaksın yani. E kızımın doğum tarihini de biliyorum.
Hayır ondan değil.
yirmi beş sıfır dokuz iki bin on üç. Sen benim doğum tarihimi söyle hadi.
Y- yirmi Ocak.
yirmi Ocak.
yirmi dört Ocak. <laughs> Pardon, Haziran değil miydi?
yirmi dört Ocak. Tabii tabii, tam da Haziran'da kızım.
Haziran'da.
Ben Kova burcuyum.
<laughs> Şubat. Ha Şubat, evet Şubat.
Ha Şubat, aferin sana. <laughs> Aynen öyle kızım.
<laughs> Şubat yirmi.
Kaç?
Ayşe, Ayşe ile şey değil mi? Ayşe ile Hakan.
Ha aynen, aferin kızım, aynen.
<laughs> Ya baba söyle.
<laughs> Hayır söyleyemem. Kaç? Ayı bari doğru söyle, ayı.
Ee, Haziran.
Haziran mı? <laughs> Haziran.
Ekim. <laughs> Ocak, Şubat, Mart. <laughs> Nisan. Mayıs. Temmuz. Ağustos. Eylül. <laughs> Ya ne zaman o zaman Ocak?
Emin misin değil misin?
Eminim.
Hangi gün?
yirmi, yirmi, yirmilerde.
Evet, yirmilerde. O doğru.
yirmi beş, yirmi beş.
Allah'tan o doğru. Bravo.
yirmi beş Ocak mı? <laughs> yirmi altı Ocak. Ocak mı? Ocak mı?
Ama sen daha dedin ya eminim diye. Ocak mı diye sordum, eminim dedin sen.
Ama ben sana soruyorum, Ocak mı?
Hayır, sen emin misin değil misin? Sen bana onu söyle.
Evet. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz.
Tamam, Ocak doğru. Ocak doğru.
Ha tamam. yirmilerde mi?
Evet.
yirmi bir, yirmi iki.
Her söylediğinde vurmam lazım. yirmi iki.
yirmi iki.
Yapacak bir şey yok.
yirmi yedi. Ya ne zaman işte?
Bir önce söyledin.
yirmi yedi Ocak.
Evet.
Ya nasıl da biliyorum babamın doğum.
on beş dakika geçti. on beş dakika. on beş dakika. on beş dakika.
Annemin doğum tarihi.
Söyle.
Sen, ben sana soruyorum.
Hayır. Ben biliyorum. otuz bir on iki bin dokuz.
<laughs> otuz bir on. Söyler misin baba?
Arkadaşlar görüşürüz.
E, e, ayını söyleme de şeyini söyle. otuz bir on mu nasıl?
E, yılı söylemeyeyim o zaman. Tamam. otuz bir on. Yani bu ayın otuz birinde.
Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül.
Ekim. Ekim bu ay yani annenin doğum günü var.
Şaka yapmışsın.
Vallahi şaka yapmıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Allah.